Merhabalar dostlar, arkadaşlar 27 Haziran kapanışı ile beraber hisselerde en çok dibe yakın tepki hareketi yapma ihtimali diğer hisselere göre oransal olarak biraz daha fazla hisselere şöyle bakalım. Bunu biz neye göre belirliyoruz? RSI değeri arkadaşlar aşırı satım bölgesinde olan, yani 30 değerinin altında olan hisseler, özellikle 20'nin altındaki olanlar biraz daha arkadaşlar tepki hareketine sert karşılık verebiliyor. Şimdi burada gözükmese bile gözükmemesinin sebebini de söyleyeceğim arkadaşlar. Bölünmesinden kaynaklı, yani aynı zamanda sermaye arttırımı, aynı zamanda sermaye azaltımı yapıldığı için Trabzonspor'da şu anda burada gözükmüyor ama Trabzon'un değeri arkadaşlar RSI değeri 16,88. Bakın 20'nin altında arkadaşlar. Genelde 20'nin altında olanlar, yani onlu rakamda olanlar yukarı tepki vermeye başladığı zaman, bakın verecek demiyorum arkadaşlar, vermeye başladığı zaman sert hareketler getirebiliyor. Bu başımıza da geldi, çok oldu geçmişte de ve bir iki aya kadar arkadaşlar oldukça müthiş yerlere gelebiliyor. Bunu söyleyelim. Şimdi Trabzonspor ilk sırada, bu listede gözükmese bile bölünmeden kaynaklı. Site arkadaşlar bunu güncelleyecek ileriki dönemde. Arkasından Körfez Gayrimenkul biraz daha dibe yakın 21,64, Prizma Press 24,17, Kontrolmatik 26, Değerlüks'te 27, Reader 28,72, Birko 29,44, Eminici'de 29,54 diye arkadaşlar 30 değerinin altında yer alıp RSI değeri, günlük RSI değeri ve tepki gösterme şansı olan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi 20'nin altındakiler biraz daha net bir şekilde tepki verebiliyor. Şu anda Trabzonspor 16,88 aklınızın bir köşesinde bulunsun. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.